Evet ya.
Alın size. Hadi hadi hadi. Yerde. Hızlı hızlı.
Spike C'de düştü.
Çekilin yolumdan.
Oğlum benim bayonetimi özledim ya.
C'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Abi Jet harika oynuyor bu arada.
C'de düşman görüldü.
Oha.
Dolduruyorum.
Ben mi çok kötüyüm acaba?
Dikkat. Hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl? Önündeyim kaldır. Önündeyim kaldır. Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç hoşuma gitti. Çekilin yoldan. Git. Hadi bakalım. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy.
Hadi sıkıysa bir daha dene.
Mevlütçüm sana gelsin be.
Bu çocuk oynuyor ya.
<laughs>
Ne dersin Dro?
Bu çocuk oynuyor ya.
Kanatları esnetelim mi biraz?
Helal lan sana.